Zeyn.
O...
Zeyn neyin var oğlum?
A Alya...
Alya?
Ne olmuş Alya'ya?
Otelden telaş içinde çıkıp gittin Zeyn. Bize de haber vermedin. Ne olmuş Alya'ya, ne öğrendin?
Alya... O...
Söylesene oğlum.
Alya... Evlenmiş. Rehan'la...
Evlenmiş mi?
Yani avukatıyla evlenmiş, öyle mi? Allah.
Beni dinle. O bir yılda seni tamamen unutmuş. Ama sen hala geri döneceğini umuyordun değil mi?
Kardeşim, bunun sırası değil. Baksana, ne kadar acı çekiyor. Zeyn, arabaya bin canım. Her şey yoluna girecektir.
Benim gitmem gerek. Aradığım cevapları bulmak zorundayım.
Zeyn dinle hayatım.
Gitmek zorundayım.
Gidelim Zarina.
Abla, Zeyn'i bu halde bırakıp gidemeyiz.
Bu hayatını yoluna koyması için bir şans. Çok büyük bir fırsat.
Nasıl? Aklında ne var?
Anlatırım sonra.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
O bana bu hayatta hep iyi şeyleri öğretti. Ve bu durumdayken kendi nasıl yanlış bir şey yapar ki? Bana doğru yolu göstermek için çırpınırken kendi nasıl unutabilir ki? Bana hep derdi ki bunu sakın yapma Zain. Aramıza hiç kimseyi sokma. Hiç kimse bizim aramıza girmemeli. Peki ya onun yaptığı? O bunun
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Cevabı bu. Bu yüzden kader onu benden alıp götürebilir. O da artık gitmek zorunda, buna mecbur. Çünkü onu unutabilmek bir yılımı aldı. Artık Zeyn Abdullah'ın hayatımı bir kez daha mahvetmesine izin veremem. Sadece ona değil, bunu kimsenin yapmasına izin vermeyeceğim.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम। इश्क है।